Diyorum ki ey dindar yöneticiler, ey dindar yöneticiler, ey dindar tüccarlar, ey dindar hakimler, savcılar, ey dindar devlet başkanları, bakanlar, valiler, insanlar diyor ki size dindarlığınızı Allah'a gösterin. Teheccüdünüzü, Şaban orucunuzu, Recep orucunuzu, seher vakti yaptığınız duaları, evvabin namazınızı, kuşluğunuzu, onları Allah'a gösterin. Bize adaletinizi gösterin bize diyorlar. Biz sizden adalet bekliyoruz. Biz sizden insanlık bekliyoruz. Adalet bekliyoruz. Dindarlığınız Allah'ı ilgilendirir diyorlar. Yanlış mı söylüyorlar? Vallahi doğru söylüyorlar.
Xweda rehma xwe li me da.